Bitti oğlum bu iş. Bitti artık bitti. Tabanmaya paydos. Metrobüs duraklarındaki izdihama son. Niçin? Çünkü artık bizim bir arabamız var.
Arabamız mı var?
Oğlum bugün alışveriş merkezinde bir çekilişe katıldım ve araba kazandım.
Hadi ya.
İyiymiş. Oğlum sevinsenize, ben arabayı sizin için kazandım lan.
Ya, gelsin kızlar. Berke duydun değil mi? Kayınçona araba çıkmış araba.
Araba mı çıkmış?
Evet enişte, artık bizim de ayağımızı yerden keseceğimiz bir aletimiz var. Bu insanlık için küçük ama benim için çok büyük bir adım.
Kurtulduk oğlum ya, kurtulduk. Allah, gelsin kızlar.
Yalnız beyler küçük bir sorunumuz var.
Ne?
<laughs> Ben yedek listedeyim.
Yedek liste mi? Ulan biz de harbi harbi araba kazandın sandık be.
Oo, bu iş yatar abi. Baksana yedek listedeymişsin.
Niye öyle diyorsunuz oğlum? Bak Sergen'e kaç yıl yedek kaldı. Bak Semih'e hala yedek. Ya oğlum niye üzülüyorsunuz ya? Yedek olmak çok önemli bir şey. Ya mutlaka bu çekilişi unutan, hatırlamayan olacak. E, yedek listeyi niye yapıyorlar sanıyorsunuz?
Ya araba çıkmış abicim ya. Hiç kimse arabasını elin yedek listesindeki havuca bırakmaz.
Kayınço senin işin çok zor ya. Birinci yedek misin?
Yok beş.
Oho, sana sıra gelene kadar. Oho.
Ya gelecek diyorum enişte, gelecek ya. Ben inandım, sizler de inanın.
Oğlum Berke doğru söylüyor. Hadi asıl kazanan arabayı almadı. Birinci yedek var, ikinci yedek var, üçüncü yedek var.
Aha ölme eşeğim ölme abicim ya.
Abicim yedek listede olmak çok önemli bir şey ya. Bu formları genelde öylesine dolduruyorlarmış. Yani başvuranlar da öyle önemsemiyormuş bu olayı. Yani şansımız çok yüksek.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.